Gün ortasından herkese selamlar. Bugün iki değerli konuğumu ağırlıyor olacağım. Birinci konuğum, ilk konuğum Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Avrasya Başkanı Doktor Eren Günhan Ulusoy'u ağırlarken yine Günhan Bey'le buğday ekim alanları, rekolte ve un ihracatını konuşuyor olacağız. Diğer tarafta kuraklık ve pandeminin ülkeler arasında bir miktar daha stoklama yarışlarının olduğundan bahsediyoruz. Tüm bu ayrıntıları konuşurken yine lisanslı depoculuk ve birçok sektörde yine yer alan konteyner krizine yönelik de sıkıntılar devam ediyor mu? Tüm bu ayrıntıları değerlendirirken programın ikinci bölümünde ise Ziraat Mühendisleri Odası Adana Şube Başkanı Feyzullah Korkut bizlerle birlikte olacak. Feyzullah Bey'le de yine son dönemlerde doğal afetler, sel bir taraftan, orman yangınları bir taraftan derken tarım ve orman yangınları, seller ve yine tarımı konuşurken tarımın etkisi ve iklim değişikliğinin tarım ürünleri üzerindeki biyolojik etkilerini yine değerlendiriyor olacağız programımız çerçevesinde. Evet, ilk konumuz eğer hazırsa Günhan Bey'e gidelim. Günhan Bey'le yine başlayalım buğday ekim alanları, rekolte ve un ihracatına yönelik konuşmamıza. Günhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Pelin Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikli olarak e, konuşacağımız birçok konu var. E, hem sektörün sıkıntıları, oluşan, meydana gelen sıkıntılarını, aynı zamanda diğer tarafta da un ihracatından da biraz bahsetmek istiyorum ama önce buğday ekim alanlarından bahsedecek olursak Türkiye'nin potansiyeli nedir? Potansiyeline yakın bir üretim gerçekleştiriyor mu? E, gelişme sektöre baktığımız zaman gelişim yıllara göre nasıl farklılık gösterdi? Önce burayla başlayalım isterseniz.
Evet, Türkiye hepimizin bildiği gibi bir tarım ülkesi ve birçok üründe kendine yeterliliğini sağlamış bir e, tarım üreticisi. Aynı zamanda buğdayda da dünyanın ilk buğdayının yetiştirildiği topraklara sahip. Dolayısıyla biz buğdayda her zaman e, hem stratejik ürün olduğu için hem de bu tarihi değerlerinden dolayı önemli bir üretici ülke olarak yer aldık. Dünyada ilk on içerisinde e, yer almaya devam ediyoruz. Ancak buğdayın ve diğer tahılların handikapıysa diğer ürünlere karşı, diğer alternatif ürünlerin sağladığı gelirlere karşı rekabette zorlanması. Burada özellikle sulu tarım alanları, tarım arazilerinin sulanabilir hale dönüşmesi diğer ürünlerin ekilmesini daha çok motive ediyor. Bu da buğdayda alan kaybına sebep oldu. İstatistik olarak baktığımızda iki bin yılında dokuz nokta bir milyon hektarlık bir tarım e, buğday arazisinden, ekilebilir alandan bahsederken bu rakam iki bin yirmi yılında altı nokta dokuz milyon hektara kadar daraldı. E, yüzde yirmi sekiz e, civarında bir rakam, iki nokta iki milyon hektarlık bir alan. Bu gerçekten e, büyük bir daralma. E, bunun dediğimiz gibi önemli bir kısmı alternatif ürünlere kayma, bir kısmı da e, tarımın terk edilmesinden dolayı, yani çiftçilerimizin bu alanlarda, e, kuru alanlarda tarıma devam etmemesinden dolayı gerçekleştirdi. E, evet, kötü haber bu alanların daralıyor olması ama iyi haber aynı süre zarfında, aynı yirmi yıllık periyotta verim artışının sağlanmasıyla ki iki nokta iki ton bölü hektardan iki nokta dokuz ton bölü hektara geldiğimiz için üretim rakamlarını yirmi milyon ton civarında sabit tutmayı başardık. Bu da iyi haberimiz. Ama şunu değerlendirmek lazım tabii ki, potansiyeli sordunuz. Türkiye'nin potansiyeli nedir diye. Gerçekten Türkiye'nin bu iki nokta iki milyon hektarlık buğday ekim alanını geri kazanma potansiyeli var. Ne açıdan geri kazanma potansiyeli var? E, Çiftçinin üretimdeki bu sağladığı verim artışıyla gelirini bir nebze daha olsun iyileştirdi. İkincisi, buğdayda yaşanan hem dünyadaki fiyat hareketleri, sadece buğday değil tüm tahıllarda, hem Türkiye'de e, stratejik olarak buğday alım fiyatlarına verilen destekler, fiyatların yükselmesi sayesinde e, fiyatların artışı yine geliri artırıcı bir unsur. Üçüncü boyut ise Türkiye'deki buğday ve tahıl üretimine dayalı gıda sanayinin, gıda sektörünün oldukça gelişmiş olması ki bahsedeceğiz un sektöründen, makarna sektöründen, dünyada ihracatta yeri olan sektörler. Dolayısıyla üretim potansiyeli realize edildiğinde bunu kolaylıkla tüketebilecek bir, e, talep edebilecek bir sanayi de mevcut. E, Dolayısıyla Türkiye potansiyelinin şu anda buğday üretiminde gerisinde kaldığını söyleyebiliriz. Önümüzdeki yıllar için e, çok önemli bir e, potansiyel ve planlama gerektiriyor bu alan.
Evet, özellikle rekolte ve un ihracatına bakacak olursak, şimdi un ihracatındaki rakamlara baktığımda yılın ilk yarısında un ihracatı dört yüz on üç bin tona yükseliyor ve burada yüzde on bir buçukluk bir artış söz konusu ihracat bağlamında. Önemli bacaklarından bir tanesi olduğunu söyleyebilir miyiz ihracat konusunda da? Yine ihracat yapılan bölgeler açısından ya da uluslararası rekabetçilik kıvamda bakacak olursak kilogram başına fiyatlamada özellikle diğer ülkelere görece fiyatlar ne durumda kalıyor? Yani şu anda bakacak olursak dış ticarette en önemli şeylerden bir tanesi de bu kilogram başına fiyatlama. Ne dersiniz?
Türkiye un sektöründeki lider konumunu altı yıldır koruyor ve gerçekten de bulunduğu pazarlarda her zaman en büyük tedarikçi haline gelmiş durumda.
E, bu nedenle tabii ki evet, Türkiye'nin birim fiyatlarına baktığımızda dünyadaki genel tahıl fiyat endekslerinden etkilendiğini görüyoruz. Zira yine ilk altı aylık verimiz içerisinde yüzde dokuzluk birim fiyat artışımız da söz konusu. Tabii bunu tamamen ürünlerin değerlemesinin artması olarak değerlendiremeyiz. Fiyat hareketinden de kaynaklandığını e, belirtmiş olmalıyız. E, Türkiye'nin bu alandaki potansiyeli, lider konumu e, mutlaka ki ilerleyen dönemlerde markalaşarak da birim fiyatları artırabilecektir. E, Türkiye pandemi döneminde hiçbir ülkede olmadığı kadar gıda zincirini, gıda tedarik zincirini hiç bozmadan e, sofralara gıdayı ulaş, ulaştırabildi. Bunda en önemli etkenlerden bir tanesi hali hazırda ihracatçı olan bir ülkenin elindeki yüksek potansiyeli, üretim potansiyelini, ham madde potansiyelini kullanabiliyor olmasıydı. Yine biraz önceki konuyla birleştirelim. Ekim alanlarımızı büyütebilirsek, tarımsal üretimimizi büyütebilirsek zaten hali hazırda güçlü bir sanayi bu ürünü ham madde olarak değil dünyaya mamul olarak ihraç edebilecek konumda ki un bunların arasında nispeten bir geçiş ürünü. Yani unu tüketen tüketici de onu tekrar bir mamule dönüştürüyor. Ama sektörün ileriye doğru entegrasyonu da hızla devam ediyor. E, donmuş ürünler, ileri işlenmiş ürünler, bisküviler, e, bulgurlar, makarnalar giderek ihracattaki payını artırmakta. E, böylelikle Türkiye'nin tarımsal potansiyelinin gıda sanayisine de dinamizm verdiğini ve ihracatı hızla arttırdığını görebileceğiz. Rekolte konusuna buradan değinelim. E, tabii tarım üstü açık bir fabrika. Evet, gıda sanayinden bahsederken bir çatımız var. O bizi iklim şartlarından koruyor ama tarım böyle değil. Geçtiğimiz sezon tarım yılı olarak baktığımızda, yani yağışlara ihtiyacımız olan Ekim ayından Haziran ayına kadar baktığımızda mevsim normallerinden yüzde yirmi dört, bir önceki yıldansa yüzde yirmi yedi daha düşük bir yağış aldık. Yani bu en e, nacizane, en hafif tabiriyle evet bir kuraklık. Özellikle bölgesel farklılıklar, biz bu rakamı söylerken Türkiye ortalamasından bahsederek bunu söylüyoruz. Ama Güneydoğu'ya baktığımızda yüzde elliyi geçen, Güneydoğu ortalaması yüzde kırk, Mardin ili olarak baktığımızda yüzde elli beş, ilçeler bazına indiğimizde yüzde yetmişe varan yağış kaybı, yani kuraklık söz konusu. Bu da bu yılki rekolteyi ciddi derecede etkiledi.
Evet, şimdi burada aslında yine sektörde etkilere bakarken diğer tarafta sizin konuşmanızdan da markalaşma. Markalaşma Belki dünyada birim başına, kilogram başına daha doğrusu fiyatlamayı da belki yukarı yönlü çekmesine yarayacaktır diye. Markalaştırma konusunda atılan adımlar mevcut mudur? Bu bağlamda neler eksiktir, neler yapılması gerekiyor? Çünkü Türkiye'nin dış ticaretinde en önemli şeylerden atılması gereken adımlardan biri olduğunu da bunu biliyoruz. Dolayısıyla bu sektöre yönelik markalaşma hedefleri nelerdir? Bir de bundan sizden dinleyelim.
Türkiye'deki İhracatçılar Birliği'nin yürütmüş olduğu tüm çalışmalarda, Ticaret Bakanlığımızın tüm çalışmalarında un sektörü e, tabir yerinde ise pilot bir alan.
Hı hı.
Neden? Çünkü dünyada lider olduğumuz, e, un dışında yani birinci olduğumuz fındık ürünümüz ve e, diğer yaş sebze meyvelerimiz var. Dolayısıyla işlenmiş bir ürün olarak e, birinci olduğumuz nadir ürünlerden bir tanesi. Dolayısıyla e, ülke tanıtım grupları aracılığıyla, e, marka programlarıyla, Turquality programlarıyla e, bu alandaki ihracat önemli derecede destekleniyor. Ama e, Türkiye'nin geneli anlamında burada e, yolun neresindeyiz? Yolun daha başındayız, ortalarındayız. E, çünkü ülkemiz gelişmekte olan bir ülke ve öncelikle kapasite yatırımları, e, teknoloji yatırımları geldi. Artık şirketlerimizin ölçekleri marka yatırımı yapabilecek hale yeni yeni ulaşmaya başladı. Ee, özellikle Avrupa pazarı Türkiye için çok kritik, önemli ama un sektöründe biz henüz bu pazarın potansiyelini kullanamıyoruz. Bunun iki sebebi var. Bir tanesi Gümrük Birliği kapsamında tarım ürünlerinin Avrupa Birliği tarafından korunuyor olması ve Türkiye'den gelecek ürünlere karşı uygulanan yüksek vergi duvarları. İkincisi de markalaşma. Çünkü yanı başımızda böyle büyük bir pazar, gelir seviyesi yüksek bir pazar olmasına rağmen nitelikli çeşitli ürünlerde e, markalaşmayı henüz daha gerçekleştiremediğimiz için parakende ürünlerde özellikle bu pazarlara e, bugüne kadar yeterince erişemedik. Burada Pelin Hanım pandemide bir fırsat oldu. Türkiye açısından e, birçok ülke pazar olmasına rağmen hiç ihracat yapmadığımız pazarlara dahi Türkiye'de gıda tedarik zinciri hiç kesilmediğinden un sektörü olarak da erişme şansımız oldu. Ve özellikle parakende ürünlerle, küçük ambalajlı ürünlerle bu pazarlara eriştik. Bundan sonra bu potansiyelin de artarak kullanılacağına inanıyoruz.
Evet, kesinlikle bu gelişimin ihtiyacı olduğunu ve atılan adımların da etkili olacağını e, görebiliyoruz. Şimdi bununla birlikte diğer tarafta da şunu sormak istiyorum. Özellikle bir tarafta kuraklıktan bahsederken, özellikle F A O tarafından yapılan açıklamalarda gıda fiyatlarındaki yükselişler, tüm bunlar altını çiziyor ve işaret de ediyor. Diğer tarafta da pandemi. Pandemi sürecinde de ülkelerde bir stoklama yarışı da var. Dolayısıyla burada tüm dünyadaki küresel bağlamdaki stoklama yarışına girilirse eğer, Türkiye bu bağlamda başarılı mı, ne dersiniz?
Pandemi dönemi hepimiz için sıra dışı, daha önce yaşanmayan bir dönem e, ve gerçekten bu şartların ekonomiye, piyasalara, fiyat yapısına da çok farklı etkileri oldu.
Hı hı.
Belirttiğiniz gibi F A O'nun gıda endeksine baktığımızda geçtiğimiz yıla göre yüzde otuzluk bir artış görüyoruz.
Doğru.
Tahıla baktığımızda yüzde otuz birlik, e, bitkisel yağlara baktığımızda yüzde altmış altılık bir artış görüyoruz. Bu gerçekten bir yıl içerisinde gerçekleşen en yüksek artışlardan ve iki bin on ikiden bu yana en yüksek seviyesinde F A O'nun endeksleri. Şimdi burada ülkeler bu fiyatlar böyle hareket ettiği için mi daha çok stok yapıyor, yoksa ülkeler daha çok stok yaptığı için mi bu fiyatlar artıyor? E, gerçekten ikisi de birbirini, e, besleyen aslında bir kısır döngü. Çünkü fiyatlarda hareket yaşandıkça pandemi şartlarından dolayı eğer gıda tedarik zincirinde bir aksama yaşanır korkusunun da ilave olmasıyla ülkeler çok yoğun stok artırdılar. Dünyanın dengesine baktığımızda evet, e, bu yıl içerisinde, e, son açıklanan Amerikan Tarım Bakanlığı'nın raporuna göre yedi yüz yetmiş altı milyon tonluk bir üretim, buğday için konuşuyorum, yedi yüz seksen altı milyon tonluk da bir tüketim söz konusu. on milyon tonluk bir eksiklikten bahsediyoruz. Bir eksiklik var mı? Var. Çok büyük bir rakam mı, önemli bir rakam mı? Şöyle değerlendirelim. Dönem sonu stokları içerisinde iki yüz seksen milyon tonluk, iki yüz doksan milyon tondan bir önceki sezon iki yüz seksen milyon tona düşüyoruz. Evet, bir etki ama kötümser, en kötümser senaryo mu? Asla değil. Ama bunun içindeki detaya indiğimizde, yani bu stoğu böldüğümüzde iki yüz seksen milyon tonluk stoğun yüz kırk bir milyon tonunun sadece Çin'de olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla stoğun yarısı bir ülkede kaldığında geri kalan ülkeler için yüz elli milyon tondan stoğun yüz kırk milyon tona inmesi yüzde altılık bir daralma demek ve böyle temel gıda ürünlerinde önemli bir etki. Bunun da fiyatlara etkisini gördük. Özellikle geçtiğimiz hafta bu son raporda dünya üretiminin on altı milyon ton aşağı revize edilmesi Amerikan Tarım Bakanlığı tarafından fiyatlarda iki bin on üç sonrası en yüksek seviyelerin görülmesine sebebiyet verdi. Umarız ülkeler bunu doğru yorumlar. Çünkü bu kısır döngüyü sürdürmek kimsenin lehine değil, stoğu artırmak sürekli fiyat artışına sebebiyet veriyor ve en çok da ithal edenler bundan zarar görmüş oluyorlar. Türkiye'nin burada konumu nedir Pelin Hanım? Türkiye'nin konumu girişte de bahsettik. Türkiye her ne kadar buğdayda ekim alanı kaybetmiş olsa da tarım ürünleri tahıllarda tota-, toplamda kendine yeterlilik seviyesi yüzde seksen seksen beşler seviyesinde. Zira kuraklık yaşadığımız için de e, bunun etkisini görüyoruz. E, Türkiye bu sene önemli bir miktarda da ithalat da gerçekleştirecek. Bunun bir kısmı ihracat amaçlı, bir kısmı da e, yurt içi talebi karşılamak amaçlı.
Türkiye'nin konumu, kendi iç üretiminin de bu talebi karşılayacak durumda olması, dünyanın en büyük buğday ihracatçısı Rusya'nın, üçüncü buğday ihracatçısı Ukrayna'nın çok yakın olması önemli lojistik avantajları. O yüzden Türkiye her zaman dış ticaretteki konumuyla, gücüyle kendi tedarik ağını rahatlıkla kurabiliyor ve ihtiyaçlarını tamamlayabiliyor.
Evet, şimdi bununla birlikte diğer tarafta da yine buğdaya yönelik de bir takım vergilendirme ve kota uygulamaları ile karşı karşıya kalmıştık. Şu an sektörün fırsatları ve bununla birlikte vergilendirmeleri nasıldır? Yani biraz daha kısıtlayan durumda nasıldır? Bunu sormak isterim. Rusya'nın atmış olduğu bir adım vardı. Dolayısıyla bunun etkileriyle birlikte sektör nasıl şekillendi? E, buğday fiyatlarına yönelik bir takım e, beklentileri de sunmak istersek eğer tüm bunları birlikte değerlendireceksek ne dersiniz?
Geçtiğimiz yıl Türkiye'ye teslim buğday fiyatlarının sezonda, yani yine şu an bulunduğumuz tarihlerde Ağustos aylarında iki yüz yirmi iki yüz otuz dolar ton seviyesinde olduğunu görüyorduk.
Hı hı.
Bugün cari fiyatlara baktığımızda üç yüz on dolar, üç yüz on üç yüz yirmi dolar seviyesini görüyoruz. Yani geçtiğimiz yılın neredeyse yüzde elli yukarısındayız. Bu artışın son yüzde onluk kısmı da geçtiğimiz hafta gerçekleşti. Biraz önce belirttiğim raporların dünya üretimini düşürmesinden sonra. Rusya geçtiğimiz sezon vergi uygulamasına başlattı. Önce sabit vergi, daha sonra da yüzen vergi. Dünya fiyatlarıyla Rusya'daki çıkış fiyatı arasındaki iki yüz doların üstündeki çıkış fiyatı arasında yüzde yetmiş vergi uyguluyor. Bununla beraber yılın ikinci yarısı içinde kota uyguluyor. İlk yarısındaki ihracat miktarına göre ihracatçılara dağılım veriyor. Yine Ukrayna e, kotayla toplam yıllık ihracatını kontrol altında tutuyor ve takip ediyor. Bu bize neyi anlatıyor? Ülkeler tabii ki bu ürünlere bir ticari emtia olmanın yanında, yani ihracat geliri sağlayan bir emtia olmanın yanında stratejik olarak ülkenin gıda güvenliğini korumada bir silah olarak görüyorlar ve eskisi gibi e, tamamen serbest ticaret kurallarına tabi olmuyor. Yani ne kadar ihraç edilirse edilsin yaklaşımı yok. Üstelik e, Rusya'nın rakamına baktığımızda son rapor sonrası otuz beş milyon ton buğday ihracatından bahsediyoruz. Toplamda kırk dört milyon tona gelen tahıl ihracatından bahsediyoruz. Bugünkü cari fiyatlarla on beş milyar dolara yakın bir ihracat geliri. Çok önemli bir kalem. Buna rağmen kontrollü bir ihracat sağlanmaya çalışılıyor.
Bunun fiyatlara etkisi nedir diye bakarsak üç yüz on dolarlık, üç yüz yirmi dolarlık fiyatın içerisinde zaten bu vergi fiyatı var. Açıklanan raporlardaki e, eksilen üretim rakamları da var. E, bazı ülkelerin, işte evet, Türkiye'nin bu sene olağanın üstünde buğdaya değinirsek e, yine Amerikan Tarım Bakanlığı'nın rakamına göre on bir milyon tonluk bir ithalat yapmasını öngörülüyor. E, ithalatçı ülkelerin ithal, yüksek ithalatları da bu resmin içinde. Aslında resmin içine girmeyen, fiyatları buradan daha yukarı götürecek bir kalem yok. Ama biraz önce belirttik, e, fiyatlardaki hareketi alıcıların talebi, satıcıların da arz iştahı belirler. E, dolayısıyla önümüz sezonla ilgili ekim alanları ile ilgili veriler, iklimin ilerlemesi, yağışla ilgili konular, e, buralarda olumlu veriler geldiği sürece e, fiyatların daha aşırı gideceğini düşünmeyiz. Ama buralarda olumsuz veriler gelirse, e, biraz önce belirttik, iki bin on üçten sonraki biz en yüksek fiyatlardan bahsediyorduk. E, iki bin sekiz iki bin on bir zirvelerinin daha altındayız. yüzde kırk kırk beş civarında altındayız. E, maalesef bunlar da resmin içine ilerleyen aylarda girer.
Peki gıda emtiyasındaki yükselişler, özellikle enflasyona olan yansımasını değerlendirecek olursak, çünkü halen daha enflasyon sepetinde gıda enflasyonu çok ciddi anlamda da bir orana sahip. Dolayısıyla önümüzdeki süreci de değerlendirecek olursak sektörden birisi olarak ne dersiniz bu bağlamda?
Belirttiğiniz gibi gıda enflasyonu toplam enflasyon sepetinin yüzde yirmi bir nokta dördü. Bunun içerisinde buğday mamullerini topladığımızda un, ekmek, makarna, bulgur, kek dört nokta dörtlük bir orana geliyoruz.
Hı hı.
Yani gıdanın içinde yüzde yirmi de bu alan. E, doğrudan enflasyonun yüzde dört nokta dördü e, buğdaya bağlı. Dolayısıyla bu yaşananlar e, mutlaka ki e, üfedeki artışları devam etmesine sebebiyet verecek. Ama burada şunu da yine belirtelim. Türkiye zaten bu sezona girerken buğdaya verdiği alım fiyatıyla yüzde otuz yedilik artışla e, bu dünyada gerçekleşen yüzde elliye varan artışın önemli bir kısmını zaten önden yükledi. Yani bizim gördüğümüz Temmuz enflasyon verilerinde bu fiyatlamanın içerisinde. Ağustos'tan sonra göreceğimiz kısımsa yüzde ondan sonra gelen yüzde on üçlük kısımdan bahsediyoruz. Ama bugüne kadar gerçekleşen artış. Yani bugünden sonra umarız ekim alanları bu fiyatlarla artar. Çiftçilerimizi sahaya, tarlaya çeker. İklim şartları geçtiğimiz seneki kadar olumsuz gitmezse e, burada kalacağını görürüz. Ama iklim şartlarındaki olumsuzluk üfeye ve ardından da tüfe'ye etki edecektir. TÜFE biliyorsunuz daha arkadan e, takip ediyor. Eğer olumlu şartlar gelirse üfede gerçekleşen artışın e, TÜFE'ye yansımasının gecikeceğini, önümüz e, yılbaşına, sezona kadar uzayabileceğini bize söylüyor.
Evet, şimdi bunlarla birlikte hem talebi hem enflasyonu, yani gıda fiyatlarındaki küresel artışları konuşurken diğer tarafta aslında küresel artışların en baş etkenlerinden bir tanesi de yılbaşından bu yana hep konteyner krizini konuşuyorduk. Konteyner sıkıntısını birçok sektörde olduğu gibi bu sektörde de keza konteyner sıkıntısını görüyoruz. Dolayısıyla e, devam eden bir süreç mi bu? Bunu biraz ayrıntılı bir şekilde yer verirsek eğer, halen daha tedariğinde olsun, konteynerinde olsun, ne dersiniz bu bağlamda?
Biraz önce konuştuğumuz F A O'nun verileri, Amerikan Tarım Bakanlığı, bizim buğdayda takip edilen dünya üzerinde Chicago borsası, Matif Avrupa borsası, bunlara baktığımızda evet fiyatlarda hep referans koyduğumuz yer iki bin on üç yılı, on iki sonrası.
Hı hı.
Bu dönem hangi dönem? Aslında Fed'in dünyada likiditeyi kısacağı söylediği dönemde.
Doğru.
iki bin yirmi yılı da Fed'in likiditeyi musluklarını adeta sonuna kadar açtığı bir dönemdi ve biz artık dünyada tüm emtialarda, buna tarımsal emtialar da dahil, enflasyonu yaşıyoruz. Yani iki bin sekiz sonrası döneme benzer, yani ekonomiyi canlı tutmak için enflasyona bir miktar izin verildi. Bunu hep beraber kabullenmemiz lazım. Bu enflasyona izin verilme, ekonomiyi canlandırma hamlesi dolayısıyla taşıma modlarını, taşıma arzına da, talebine de etki ediyor. E, taşıma arzı elastik değil, yani kısa vadeli. Bugünden yarına bir gemi inşa etmek mümkün değil. Bunlar iki yıllık, üç yıllık planlamalarla mümkün. Ama talep bir anda yukarı gittiğinde fiyatlarda ciddi zıplamalar görüyoruz. E, bizim mesela biraz önce konuştuğumuz buğday fiyatları üç yüz on dolar, üç yüz yirmi dolara geldi dediğimizde bunun hepsi buğdayın çıkış fiyatından, Rusya'daki çıkış fiyatından kaynaklanmıyor. yirmi dolarlık, yirmi beş dolarlık kısmı içindeki navlun artışından kaynaklanıyor ve e, dökme yük gemileri bunlar. Dökme yükte geçtiğimiz yılın en dibine göre e, Baltık endekslerine baktığımızda dört ila beş katlık bir artış görüyoruz. Konteynerda daha vahim durumlar, daha vahim hatlar söz konusu. Orada sekiz ila on katlık artışlar var. Ee, yani Türkiye'deki gıda maliyeti açısından baktığımızda Türkiye bir ham madde ithalatçısı ülke, mamul ihracatçısı ülke. Dolayısıyla mamul ham maddede dökme yük endeksinin artması evet maliyetlerimizi etkiliyor. İhracatta ise hedef pazarlara ulaşırken konteynerdeki fiyat etkili. Burada kriz devam ediyor mu? Evet ediyor, bitti diyemeyiz. Ama en zirvelerine göre, Ekim-Kasım aylarına göre, Aralık aylarına göre iki bin yirminin sonundan bahsediyorum. Şu an bir bakış açısıyla iyi tarafı nedir?
Konteyneri bulabiliyorsunuz Pelin Hanım. Önceden konteynerin bulunamadığı dönem de vardı. Evet, şu an fiyatlar yüksek ama konteyneri temin etmek mümkün. Yani o zincirdeki kopma e, birleşmiş oldu ve konteyner trafiği dünya üzerindeki döngü oturdu. E, bu da önümüzdeki dönemler için e, mutlaka ki konteyner arzındaki artış ile e, ve bu döngünün sürekliliğiyle bir dengelenme sağlayacaktır. E, yani fiyatlarda bir iyimserliği herhalde iki bin yirmi ikinin yine e, yaz aylarına, bahar aylarına doğru düşünebiliriz. Yani şu an için krizin bir bacağı daha iyi, konteyneri temin etmek nispeten daha kolay ama fiyat tarafı yine yüksek.
Evet, çok teşekkür ediyorum aktarmış olduğunuz bilgiler için. Sektörün e, potansiyeli olduğunu, e, aslında önümüzdeki süreçte çok daha e, kilogram başına fiyatlamayı, birim başına fiyatlamayı da yukarı yönlerde, yukarı seviyelerde görme niyetiyle ve e, dileğiyle diyelim. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dileriz Eren Bey.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz de sağlıklı güzel günler diliyoruz.
Sağ olun. Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Avrasya Başkanı Doktor Eren Günhan Ulusoy ile birlikte özellikle hububat sektörü üzerine, buğday ekim alanları, rekolte un ihracatı üzerine, markalaşma üzerine ve bununla birlikte meydana gelen konteyner krizleri ve aşılması gereken maddeleri, tüm bunları değerlendirdik efendim. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından ise yine kaldığımız yerden devam ediyor olacağız.